Arkadaşlar tekrar merhaba. Bugün sizlerle beslemiş olduğumuz Yorkshire kanaryasının tüyleri hakkında sizlerle sohbet etmek istiyorum. Bu tüy konusu Yorkshire kuşunda çok önemli. Çünkü tüy kalitesi yüksek bir puana sahip yarışmalarda. Görsel açıdan çok önemli bir kuş, pozisyon açısından çok önemli bir kuş olduğu için e, tüy kalitesine dikkat etmek gerekiyor. Eğer etmezsek yavrulara daha düzgün Yorkshire yavruları elde edemeyiz. Kötü eşlemeler yaparsak. Kısa tüy, ince tüy, kalın tüy, geniş tüy, dar tüy, birçok üretici arkadaşımız kendi e, tecrübeleri ve kendi e, izledikleri yol açısından eşlemelerde bunları dikkate alıyor ama çok, ben çok fazla dikkat etmiyorum. Sadece e, ince tüy ve parlak tüy, yani kalın tüyü gözümle aşinayım. Çok çabuk eşleme yaparım ben her sezon. Yani çok fazla incelemem. Ya şunu şunu mu alsak, bunu bunu alsak. Tamam, tabii ki biraz bir ön değerlendirme yaparım. Ya bu buna olmadı, değiştirme şansım olur. Kendime bu e, esnekliği veririm. Böyle bir seçenek sağlarım kendime. Ama e, mesela bizim önceden elimizde olan bir damızlık sayısı varsa üretimhanemizde, çıkan üretim sonunda, üretim sezonu sonunda çıkan yavrulara baktığımızda tüylerini tamamladıktan, tamamladıktan sonra eğer yetersiz vasıf ve tüy kalitesi gördüğümüz zaman yeni kan, yeni damızlıklar üretimhanemize e, sokmak istiyoruz. Bu yüzden ne yapmamız gerekiyor? Tüy kalitesiyle ön planda olan üreticileri tercih ediyoruz. E, elindeki damızlıkların kalitesiyle yarışmalarda çok daha üst seviyelerde olan üretimhanelerini tercih ediyoruz. Ve alırken, kuşlarımızı seçerken tüy kalitesine, vasfına, e, iskelet yapısına, ayaklarına, baldırlarına, birçok şeyine dikkat ediyoruz. Tabii ki tümüyle kendini tamamlamış bir Yorkshire kuşunu da satın almak çok zor. Çünkü tamamlanmış kuşla yola çıkmak tabii ki bizim için kolay ama e, bunu satın almak isterseniz fazla para ödemek zorundasınız. Bir, ikincisi daha para ödemekten ziyade satıcının e, gönlünü yapmanız lazım. Yani satıcı buna e, kuşunu satmaya e, izin vermesi gerekiyor. Bu yüzden e, oldukça kolay gibi görünüyor ama <laughs> ben bunu çok iyi yaşadım son iki üç yıldır.
üç yıl önce üretimhaneyi kurduğumuzda çok fazla kanarya satın aldık. Sıfırdan çünkü. Hiç elimizde üretimhane, malzeme hiçbir şey yoktu. İkinci yıl yine satın aldık. Daha az satın aldık. Geçtiğimiz sezon iki bin yirmi iki yılında üretimhaneme toplam ee, yedi tane Yorkshire damızlık aldım. yedi tane. Sadece yedi tane. dört tanesi bir, iki, üç, dört. Evet. beş tanesi erkek, iki tanesi dişi. Ben e, dişi kanaryayı satın almayı sevmiyorum. Tabii ki benim gibi sıfırdan başlayanlar için dişi erkek fark etmiyor. Hepsini satın almanız gerekiyor. Ama birkaç yıl geçtikten sonra üretimhaneniz belirli bir şekilde ulaştığında, belirli bir damızlık sayısına, yeterli sayıya ulaştığında dişi satın almak bana pek mantıklı gelmiyor. Ben her zaman şunu söylerim, bu benim prensibimdir. Bu benim bir sözümdür yani, şeyimdir, sloganımdır. Dişi kanarya üretilir, erkek kanarya satın alınır. Bu, ben bunu her zaman bunu, bu sözümün arkasındayım. Her zaman da bunu arkadaşlarımla paylaşırım, söylerim. Bu yüzden erkek kanarya, eğer damızlık bir erkek Yorkshire kanaryasını beğendiğim zaman kesinlikle eğer onu almak istiyorsam yani çaba sarf ederim alabilmek için, onu elde edebilmek için. Çünkü üretimhanemde gerçekten faydalı olabileceğine inandığım bir kuştur. Bunu ön izlememle, kuşta görmüş olduğum artılarla e, bana yararlı olabileceğinin kanaatine varmışımdır. Bu yüzden e, dişi kanarya, erkek kanarya tüy kalitelerini eşlemeden önce çok iyi analiz edip, çok iyi değerlendirip buna göre eşlemeler yapmak lazım. Çünkü sonuçta koskoca bir sezon bunlarla uğraşıyoruz. Ve eğer yanlış bir şeyler yaparsak, yanlış eşlemeler yaparsak e, o zaman büyük, kocaman bir senemiz kayboluyor. Çünkü çıkan yavrular çok e, güzel olmuyor. Yarışmalarda e, çok çabuk e, masadan indiriliyor. Eğer bu konuda kendimize güveniyorsak, tecrübe ve bilgimiz varsa kendimiz eşleme yapabiliriz. Ama gerçekten bu işe yeni başlamışsak, e, amatör derecesinde çok az bir deneyimimiz ve bilgimiz varsa, e, çevremizde, yakınımızda, e, sevdiğimiz, bu işi daha iyi bilen bir dostumuzdan, abimizden, arkadaşımızdan bu konuda yardım alabiliriz. E, yardım almak e, iyidir. Tabii ki samimiyetine ve e, onun tecrübesine, bilgisine inandığınız birisi olmalı bu. Sonuçta bu bir emek. Gerçekten gecemiz gündüzümüz, gündüzümüz burada. Özellikle Aralık ayı başından itibaren Mayıs ayı sonuna kadar benim üretim sezonum bu şekilde. Ben bir Aralık'ta e, işte kür, işte çeşitli ilaçlar falan e, destek, takviyeler, üretim hazırlıyorum. Her yılda Ocak onda, on Ocak'ta kuşlarımı eşe atarım. Şu anda benim e, sezonum üretimin yani üçte ikisi tamamlandı. Nisan sonu gibi bitecek gibi, yani büyük bir ihtimalle. Mayıs'ta çok az e, Yorkshire'lerim yumurtlar, çok az yumurtaya, kuluçkaya yatırırız. Şimdi size bu tüylerle ilgili birkaç örnekler göstermek istiyorum. Mesela ince tüy, ince tüy dedik. İnce tüyler işte ana ana başlık olarak ince tüy, kalın tüy olarak ayrılıyor. Bir de kısa tüy, uzun tüy olarak. Tabii bunların orta tüyleri de var. Ee, orta tüy var. Ee, işte iki, iki tüye de kaçıyor. A B kanlı dediğimiz modeller de var. Bunlar e, çok fazla çeşitli tüyler e, kuşun e, üzerindeki tüye göre değişiyor. Mesela ince ve kısa tüylü bir kuş göster göstermek gerekirse bu bir erkek, bir yaşında baba erkek. Bu kısa tüylü ama e, bence biraz orta tüylü gibi. Çünkü her iki kategoriye de geçebilir bu kuş. Mesela yanında bir de bunların böyle yumuşak tüylü, sert tüyleri var. Artık onlar çok fazla e, karışık işler. Onlardan da bahsetmek istemiyorum. Bu benim geçen seneki kendi yavrularımdan. Bu orta tüylü bir kuş. Bu yanındaki bu e, bunun kız kardeşi geçen sene best oldu. Edremit'te best üç olan anne babanın erkek yavrusu bu. Bu benim en sevdiğim tüy modeli. Hem biraz uzun tüylü hem biraz sert tüylü. Yani bu her türlü her iki kuşa da eş olabilecek yapıda bir tüy yapısı. Bu tüyleri çok seviyorum. Böyle tüyleri eşlemek eşlemek için e, uzun tüylü, daha böyle bol tüylü e, eşler seçmek gerekiyor karşısına. Ama bu bunu her iki tarafa da atarsan, eşlerseniz bir sıkıntı olmaz. E, yani bu işin kolay tarafı. Mesela bu yanındaki bu erkek kalın tüy dediğimiz. Bu ikisi ince tüy. Bu orta tüylü, bu uzun tüylü. Bu ince, orta tüylü, bu uzun tüylü. Bunlar ince tüy. Şimdi kalın tüylere bakmak gerekirse bu uzun tüylü, oldukça uzun tüylü, kalın tüylü bir erkek. Bir yaşında baba erkek. Evet, yanında şimdi burada yine Uzun tüylü gibi görünüyor ama benim izlenimim sonucunda çok fazla uzun tüylü değil, orta tüylü bir kuş. Çok iyi bir damızlık tüy, tüye sahip. Çok temiz. Şu an üretimin yani üçte ikisini tamamlamasına rağmen üç tane dişiye çalıştı bu kuş. Mesela onun dişilerinden bir tanesi bu. Bu benim bu sene favori dişilerimden birisiydi. Kendi yavrularımdan. Mesela şöyle yapalım. Bu uzun tüylü, yani uzun tüyün bir altı, orta tüylü ve bu da bu kuş, bu da orta tüylü. İkisi de yani çok uzun tüylü değil bunlar. Bu iki kuşu eşlediğim zaman şöyle bir yavru verdi. Bu bunların yavrusu. Böyle bir baf yavru verdi. Çok yavruları var ama bu işte bunu böyle size e, göstermek için, bununla ilgili bilgi vermek için. Beğendiğim bir Yorkshire yavru modeli. Ayakları dirseklerini gösteriyor. Boyu güzel. Yükselişi güzel, omuzları. Yani çok abartılı değil. Tüyden çıktığında kesinlikle <laughs> yani Türk izleyiciler, Türk arkadaşlarım sıfır otuz yedi bunun bilezik numarası. Ee, uyandırıyorum bu, <laughs> bu arada sizi. Bundan gerçekten e, yarışmalarda derece bekliyorum. Bu takımı yani bu takımın böyle bir eşlemeden bu yavru çıktı. Size farklı başka mesela çok kısa tüylü bir dişi bu. Bu işte söylediğim, az önce söylediğim orta tüyden daha da kısa. Bundan daha kısası zaten olmuyor. Bu, e, bu dişi bu mesela. Bunun eşini Endonezya'ya gönderdim. Dodik Yulva'ya. Ee, şimdi artık bu üretim sonlandırdı. Ama şu anda yine tekte tutuyorum bunu. Eğer yuva muva örmeye kalkarsa bir erkek koyarım yanına. Dodik, e, my brother Dodik, man, e, <laughs> woman. Yine bunlar böyle bir eşleme. Bakın ince tüylü, dişi ince tüylü. Arkadaki erkek baf, yine orta tüylü bir kuş. Dişi uzun tüylü, erkek kısa tüylü. Bu buradaki buradaki erkekle bu erkek kardeş, brother. Yine burada ince tüylü bir erkek. Kalın tüylü bir dişi.
Bu mesela çok uzun tüylü bir baf dişi. Çok uzun tüylü bir kalın dişi bu. Bunu Antalya'dan Oğuz Özkaya başkanımdan aldım. Dört tane yavrusu var. Umarım güzel yavrular gelir. Arkadaki erkek ince tüylü benim beğendiğim bir erkeklerden bir tanesi. Ee, güzel bir eşleme oldu böyle. Ee, yavrularını göreceğiz bakalım nasıl çıkacak. Mesela erkek olarak çok kısa tüylü bir erkek. Bu da Tekirdağ'dan Mustafa Sert arkadaşımdan almıştım. İki yıldır bende bu. Bu benim dükkanımda gerçekten çok güzel yavrular verdi. İnanılmaz kısa tüylü bir erkek. Üzerinde tüy var yok belli değil. İki kardeşe, yani iki tane dükkandaki en uzun tüylü kardeşlere onu attım. Onların bu takımın, bu takım mesela e, daha atmadan önce gerçekten bu takımı çok beğenmiştim. Ve şu ana kadar yavruların içindeki belki de üç beş yavrudan çok güzel yavrulardan bir tane attı. Şu yavruyu verdi. Beğendiğim bir yavru. Mesela kısa tüylü erkeklere örnek olarak bu da yine oldukça kısa tüylü bir erkek. Bu kuş baf. Bakın üzerindeki tüye sabun gibi tüyü var. Tüy var yok belli değil. Burada yine kısa tüylü bir erkek var. Bunlar e, yedekte bekleyen erkekler benim. Üretimde yedekte bekletiyorum bunları. Burada yine çok beğenerek geçen yıl satın aldığım Adana'dan İdris Karaca kardeşimin kuşu muhteşem yavrular verdi. Tabii ki muhteşem dişilere attım. Kendi dişilerime. Bunlar yine bu seneki yavrularımız. iki bin yirmi üç yavrular. Bakın bende üretim bitti. Söylüyorum size. Bunlar dişiler. Artık ee, kaldırdım bunları. Çok da fazla bunlar erkekler. Bunları da kaldırdık.
Kısa tüy, kalın tüy bakıcılarda da önemli. Bakıcılarda da yine onlara dikkat etmek gerekiyor. Mesela bu bakıcı kuş ince tüylü bir kuş. Mozaiklerde çok önemli değil. Yani ben benim açımdan önemli değil. Renk kuşçularına şimdi bir saygısızlık yapmayalım. Ee, onlar tabii ki yine e, dikkat ediyorlar bu renk olayına, tüy olayına. Mesela şu görmüş olduğunuz bu kuş baf bir kuş. Kısa tüylü baf bir kuş. Baba bu kuş. Bu yavrulara bakıyor burada. Annesi çünkü yumurtladı tekrar. Şu kuş mesela kısa tüylü ince tüy. İntensif bir kuş. Bu da yine aynı şekilde. Bu, bakın bu A B kanlı gibi ama bafa da dönebilir. İntensif olmaz galiba, bilmiyorum ama şu mesela arkadaki tam baf. En sevdiğim baf modellerinden biri arkadaki bu kuş. Burada iki tane baf var. Evet, şimdi şu da bu bakıcı intensif. Zil intensif bir kuş. Bir tane de size baf gösterelim. Mesela benden taraftaki baf. Bunların mesela ikisi de baf. İkisi de kalın tüy. Ee, ben bakıcılarla çok fazla dikkat etmiyorum. Ee, şeye ee, kalın tüy, ince tüy olayına. Benim için önemli olan bu larget yolundu. Erkek bunu, kocası bunu dövdü, dövdü, dövdü bu şekilde. Ben de yuvayı kaldırdım. Ee, artık e, onlara yavru baktırmayacağım. Evet. Ben e, eşleme yaparken Erkeği böyle koyarım. Yanına iki tane gözü açarım. Erkeğin karşısına dişiler koyarım. Birkaç tane dişi. Dükkanın içinde böyle yürürken bakarım işte mesela şuradan geçerken ulan derim ki ha, bu erkeğe bu dişi olur. İşte giderim bu olmuş derim ya da bu olmamış derim. O dişi alır oraya atarım falan. Ama bu bunlar böyle günlerce haftalarca sürecek şeyler değil. Ee, yani kısa zamanda notlarımı alırım ona göre. Tabii ki ikinci, üçüncü ağızlardan sonra çıkan yavruların şekline ve e, dış görünüşlerine göre, vasfına göre, kalitesine göre bazı eşleri değiştiriyorum. <coughs> Yani bir erkek bakıyorum ki bir dişiden çok güzel yavrular vermiş. O, o dişiyle çalışmaya devam ediyorum. Ee, bir erkek eğer kötü veren, kötü yavru veren bir erkeğin dişisi varsa o erkeği de çıkartıyorum. Onu e, saf dışı bırakıyorum. O erkeği onun dişisine de atıyorum. Böyle çapraz eşlemeler yapıyorum. Bunu yapmamızın sebebi tabii ki doğru yavruyu gördüğümüz zaman e, eşlere, eşlemelere müdahale edip üretimdeki e, sezon sonu yavru kalitesini, yavru kaliteli yavru sayısının adedini yükseltmek. E, öyle olunca tabii ki bizim de yarışmalarda daha fazla e, bizi mutlu ediyor. Daha fazla derece almaya çalışıyoruz. Bu işin olmazsa olmazı yarışmalar. Yarışma yoksa pandemi zamanında bir yıl, bir yıl mı yap- yapılmadı yarışma, iki yıl mı yapılmadı? Tam hatırlamıyorum. Bir yıl yapılmadı galiba. Eğer pandemi iki sene, üç sene sürseydi çok fazla kanaryacı kanarya üretmeyi bırakırdı. Gerçekten bizim en büyük mutluluğumuz orada arkadaşlarla buluşuyoruz. Başka şehirleri ziyaret ediyoruz, geziyoruz, sohbet ediyoruz, yemek yiyoruz. İşte bu işin en büyük keyfi orada. Şu anda bu keyif, üretim zamanı da keyifli tabii ki de. Ama burada tek başımayız. Şu anda ben <laughs> akşama kadar burada kuşlarla konuşuyorum, sohbet ediyorum. Ama burada verdiğimiz emeğin sonucunu Ekim ayından itibaren başlayan yarışmalarda çeşitli şehirlerde, çeşitli şehirlerden gelen arkadaşlarla kucaklaşarak, orada sohbet ederek, soh- yani orada kuşlarımızın yorumlarını yaparak bu işi keyifli hale getiriyoruz. Emeğimizin karşılığını konuşuyoruz. Bu, bu bir zincir. Bu sadece üretimden, sadece yarışmadan, sadece mama vermek, yemek, beslemekten ibaret bir şey değil. Komple bir iş. Bu yüzden hem yorucu, hem keyifli, hem zevkli. Her şehirde bu Kanarya sayesinde tanıdığımız arkadaşlarımız oldu. Çeşitli insanlarla arkadaş olduk, dost olduk, samimi olduk. Yani hangi şehre gitsek e, yabancılık çekmeyiz. Tüm ana kaynağı Kanaryamız, sevdamız.
Çok fazla bu eşleme konularında kafamı yormam. Tak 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 hemen eşlerim. Vallahi yani olursa da olur, olmazsa da bana ne falan filan demem tabii ki. Tabii ki dikkat ederim. Ama e, eşleme konusu önemli. Eşleme konusunun ne kadar önemli olduğu yarışmalarda belli oluyor. Ya da kuş yuvanın yuvanın kenarına kuş çıktığında bu ne biçim yavru ya falan diyebiliyoruz. Böyle bir şansımız var. Ya da of ya har- harbiden bu takım çok tutmuş. Çok güzel. Daha bugün mesela bugün buraya arkadaşlarım geldi. Onlara ee, mesela Mahmut arkadaşımdan İstanbul'da bir kuş satın almıştım dişi. E, fiyatı söylemiyorum. Ciddi bir ciddi bir maliyeti vardı. Şu an bu kuşun beş tane yavrusu var bu takımdan. Geçen yıl dükkanımda çıkan en iyi baf, en iyi baf erkeği attım onu. Melenin hariç bir e, Edremit'te birinci olan kuşu attım. Hakikaten e, çok ciddi yavrular attı. Dedim ki ulan e, bak şey yalan söylemez yani. <laughs> Para yalan söylemez. Ama e, sadece maddi olarak kuşun değerli olması işi çözmüyor. E, senin o kuşu oradan alıp üretimhanendeki en uygun dişiyle eşleyebilmen, bu da bir önemli bir faktör. E, almakla bitmiyor. Alırsın, eşleyemezsin, yine bir hüsran yaşarsın. E, bu yüzden bu çok önemli bir detay. Yine yine o bazı arkadaşlarımdan aldığım kuşları getirdim dükkanlarında, e, üretimhanemde çapraz eşlemeler yaptım. E, güzel, kayda değer ciddi yavrular attılar. E, demek ki isabetliymiş, isabetli karar vermiş o kuşları satın almakta. Ama her yıl, her yıl üst üste çok sayıda damızlık kanarya dış üretimhanelerden kendi üretim, üretimhanelerine sokmak, katmak çok uygun değil. O başarılı bir kanaryacının durumu değildir yani. Başarılı bir üretici çok fazla kanarya satın almaz. Bazen eksikliği hissettiği zaman bazı sezonlarda bir sıkıntı çözer dükkanda. E der ki aa, ulan ben e, burada bir takviye yapmam gerekiyor benim buraya. O zaman gidersin. Zaten kimlerden kimden damızlık alacağımız bellidir. E, önceden kaldırırız telefonu, ararız. Müsait misiniz? Geliyoruz. İşte kuş, kuşlarınızı satışa çıkardınız mı? İşte damızlıklarınızı ayırdınız mı? Bu gibi soru, ön soruları sorarız. E, ziyaret ederiz. E, almaya çalışırız istediklerimizi.
Ee, sezon sonunda, yarışmalar sonunda üretim başlar zaten. Üretim başlamadan önce de son takviyelerimizi yaparız. Ve çünkü üretim başladıktan sonra damızlık takviyesi yapmak çok zor. Kimse üretim, şimdi, şimdi herkesin dükkanındaki ışıkların kaç saatte yandığını bilmiyoruz. Isıtıyorlar mı dükkanı bilmiyoruz. Hangi iklimde, hangi şehirde kanarya besliyorlar, bunları çok fazla takip edemiyoruz. Bunlar çünkü bizim üretimhanemize geldiğinde bizim için negatif yönde risk oluşturabilecek faktörler. Bize en uygun üretimhanelerden en uygun damızlıkları temin etmeye çalışıyoruz. Bu şekilde de biz daha büyük problemler yaşamak istemiyoruz. Bunlara dikkat ediyoruz. Size e, bugün söyleyeceğim bunlar. E, yararlı olabildim mi olamadım mı? Şu konuda son bir cümle söylemek istiyorum. Çok fazla kafanızı bu eşleme konusunda yormanıza gerek yok. Sadece kendinizden emin olun. Kendinize güvenin. E, ben bununla ilgili hatta sosyal medyada e, bir espri de yapmıştım. E, yani arkadaşlarım bazıları başka üretimhanelere eşleme konusunda tüy seçimleri, tüy ayrımı konusunda diğer arkadaşlara yardım etmeye giderler ama o gittikleri üretimhanenin sahibi siz oradan çıktıktan sonra tekrar kendi bildiklerini yapar. Ee, çok fazla inandırıcı değil bu işler. Çok fazla sonuç odaklı değil. O yüzden e, tek başınıza eşleyin. Eğer güzel ve kaliteli yavrular çıkardığınız zaman da o başarıyı kendiniz yaşayın, kendinize mal edin. Ee, zaten e, eğer sürekli bir yerden ya bir gel işte eşlemeye yardım et, yardım et olayı bana biraz mantıksız geliyor. Çünkü eşleme konusunda videonun başında da söylediğim gibi hiç bilmiyorsanız yardım isteyebilirsiniz. Ama zaten Yorkshire besliyorsanız bu kadar sayıda değil, yani biraz sekiz on takım, yirmi takım Yorkshire besliyorsanız zaten siz Yorkshire kuşunu biliyorsunuz demektir. Bilmeyen insan o kadar kanaryayı besleyemez. Bu yüzden tek başınıza e, eşleyin, tek başınıza öğrenin, tek başınıza tecrübenizi yaşayın. Başarıyı da kendinize e, mal edin. E, durum bu. Ben öyle yapıyorum. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.